İdari yargı ne demektir? Genel idari yargı, İdarenin, devlet, belediye, köy vesaire işlem ve eylemlerinden ve genel olarak kamu hukukuna ait faaliyetlerden doğan uyuşmazlıkların çözümlendiği yargı koludur. Ancak bazı uyuşmazlıklar idari yargının görev alanına girmesi gerekirken adli yargının görev alanı içine sokulmuştur. Bu yargı kolunun üst mahkemesi Danıştay'dır. Danıştay'ın yanında, ilk derece mahkemesi kararlarına karşı itiraz yolu ile gidilebilen bir de bölge idare mahkemeleri vardır. İlk derece mahkemelerini ise idare ve vergi mahkemeleri oluşturur. İ Y U K otuz bir gereğince H M K hükümlerinin uygulandığı haller, hakimin yasaklılığı ve reddi, ehliyet, üçüncü kişilerin davaya katılması, davanın ihbarı, tarafların vekilleri, feragat ve kabul, teminat, karşılık dava, bilirkişi, keşif, delillerin tespiti, yargılama giderleri, yargılama giderleri, adli yardım, duruşmanın düzenini bozan işler. Hakimin yasaklılığı ve reddi nedenleri H M K'da düzenlenmiştir. İ Y U K'da yalnızca usulü hükümleri hüküm altına alınmıştır. Karşılık davada ise açılan karşılık davanın aynı yargı yoluna girmesi gerektiği H M K ile hüküm altına alındığı için bu durumun idari yargıda uygulanması son derece zordur. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.